Oyun alanıyla başlangıcımızı yapalım o zaman. Var mı gelen giden?
Yok, ben göremedim.
Kulaklığım takılı mı Betül?
Takılı.
Tamam.
Ama senin sesin yine gelmiyor. Ben sana söylemeyi unuttum.
Benim sesim gelmiyor oğlum. Ben çocuklarla konuşuyorum. Nasıl gelmiyor benim sesim?
Ha, şimdi geldi.
Benim harita yüklenmedi.
Efe gelen var mı?
Ben geliyorum ben.
Mehmet abi gel, güzel bir silah buldum sana atayım.
Dur şunu bir vurayım da ondan sonra.
Alana gidelim çünkü yirmi yedi saniye sonra alan gelecek.
Mehmet abi M yirmi dört.
Geliyorum alana doğru.
M yirmi dört mü?
M yirmi dört ister misin?
M dört varsa alabilirim. Çünkü dürbünüm falan da var. Şeyde beyaz çizgi üstünden geliyorum gençler.
Dürbün, dürbünün var mı Mehmet abi?
Gel abi atayım.
Var var. Bakayım bir. Bir tane iki x'im var.
Tamam.
Yeter ya.
dört x vereyim sana, gel.
Gel dört. Ben veririm Erdem abi sana lazımsa.
Yo, bana lazım değil, U M P takıyorum ben.
Gençler beyaz beyaz çizginin üstünden geliyorum alana doğru.
M yirmi dördü almadın.
Betül abla gel.
Neredesiniz siz lan? Siz geride misiniz?
Aynen.
Betüş hadi.
Ben de diyorum nereye gidiyor?
Keleş var. Keleşi verebilirim.
Şu dört x atayım sana da.
Keleş var. Betüş hadi.
Alana doğru gidiyorum.
Efe bak, Betül ablayı yalnız bırakmışsın orada.
Beyaz çizgiye ulaş. Beyaz çizgiye.
Hayır.
Size doğru geliyorum.
Gençler adamlar buggy'ye bindi geliyorlar.
Biraz yedi altmış iki var bari be. Hiç yok.
Alo, buggy'ye bindi geliyor adamlar. Sizin alanın, sizin şeyin binanın solundan geçecek. Ha oradan geçecek. Öbür taraf, öbür taraf.
Efe gö- gösterme. Geldiler.
E dedik oğlum geliyorlar diye. Allah Allah. Kaldır adam.
Can az, can az diğerinin. Can az, çok az.
Nerede?
Şurada.
Ora nere?
yüz onda kayanın arkasında.
Ya önümde işte.
Şu kayanın arkasında.
Dur bir.
yüz onda kayanın arkasında.
yüz on beş, yüz on, yüz onda yok. Ha şu.
Bak ateş ediyorum kayaya.
Tamam tamam gördüm gördüm. Gördüm gülüm. Çıksın bırakın. Çıksın sen şey Efe'yi kaldır.
Efe benden çok uzakta. Efe ile Erdem birlikteler.
Sana demiyorum, sana demiyorum. Erdem'e diyorum gülüm.
Ha, tamam. Kayanın arkasından çıktı herhalde ya.
Çıkmamış yok.
Orada
Nereye gitti adamlar? Görebiliyor musun?
Adam taşın arkasında yüz onda.
yüz on.
başka var mıydı onu bilmiyorum.
Gördünüz mü?
Tamam tamam geldim. Geldim. Efe gel.
Şu bir.
Taşın arkasına girip vurdum gençler.
Siz hayırdır oğlum?
Bakıyorum sağda solda.
Adamda hiçbir şey yok diyecektim. Kıyak buraya atmış her şeyini.
Ağaçları paylaşın. Tek ağaçta durmayın. Ulan yanıma mı geldin lan?
Drop'ta adam yok, tamam. Drop'a bakayım.
Ee, niye sürekli enerjim azalıyor?
Vuruyorlar gülüm.
Adam nerede? Size mi sıkıyor?
Ha?
Evet.
Vuruyorlar baksana, görmüyor musun? sekiz kaldı.
Son üç kişi.
Oo, Betül arkandayım, kaldır beni.
Kurtarıyorum.
Kurtarmıyorsun gülüm.
Hah, dur.
Efe.
Adam nerede?
Adam göremedik ki, görsek.
Ben de onu arıyorum işte, görebiliyor musunuz mu diye. Adamlardan bir tanesinde A V M var.
Benim kaskım yok.
Gördüm.
Benim de yelek gitti.
Memoş.
Hiç kımıldama gülüm. Kımıldama.
E, adam e, yüz ellideki eve girdi.
Memo Memo ağacın orada dur. Ben sana hemen söyleyeyim.
Gülüm ben gördüm o adamı da, bekle be. Acele etme.
Hayır hayır, drop'un o tarafta. Bak.
yedi bir.
Gördüm gülüm, bize doğru geliyor. Sol tarafta.
Ay ben senin. Üçü de yüz ellideki eve girdi, beyaz eve. Bakıyorlar buraya doğru.
Abi o ben bir yine yattım. Betül geliyorum yavaş yavaş. Ondan.
<laughs> Çok komik oldu lan.
Adamın adamın hiç canı yokmuş la.
Ne istersen Memo.
Devam.
Adam geldi.
Oo, A V M ile bayıldılar beni.
Neredesin Betül?
Bu e- kapının hemen arkasındayım.
Hangi kapının?
Bana doğru döndüğünde göreceksin evin kapısını.
Siz bakın, ben bir sağa sola bakayım gençler, adam adam var mı? Tedirgin olmayalım hiç.
Efe bak benle beraber drone yapıyorsun.
Bakıyorum.
A V M benim bak. Valla bombayı patlatırım. Taramalı çıkarsa sana vereceğim. Allah Allah.
Sağda solda kimse yok. Nerede drop'unuz? Tepenize düşecek lan.
Ya geçen günkü gibi.
Aha adam.
Dur lan dur dur Efe yavaş. Eyvallah.
Sıkıntı yok. Devam. Ben biliyorum ya. Arkamızdan dolan. Garazını arkamızdan dolanır millet. Evet, aşağıda cingen çadırı kopmaya başladı. Evet, görebileceğim bir noktadayım.
Enemies ahead!
Nerede adamlar? Bu bizim Efe. Bu Erdem. Adamları görürseniz haber verin. Betül arkamda mısın?
Sanırım aynı hizadayız.
Tamam, arkama bak, kolla.
O zaman ben arkaya bakayım.
Bunları göster bana nerede? A V M buldum çünkü.
Drop'ta başka bir şey varsa Efe alsın. Efe kask mask vardır, üç x vardır, bir şey vardır.
Kamuflaj falan da buldum. Mehmet abi kıyafet istiyorsan.
Yok ama bana gerek yok ya. Bakalım pompalıyla vurabileceğiz mi? Hadi çıkart kafanı artık. Kim atıyor lan? Vay yavrum vay.
Betül abla bak senin sevdiğin silahı buraya, buraya bırakıyorum abi. Senin sevdiğin silahı bıraktım buraya Betül abla.
Tamam canım.
Bir tarayan daha vardı. Nereden tarıyor? <laughs> Diyorum size birileri geziyor önümüzde arkamızda. Şeyin yeri değişti ya.
İki kişi yattı orada. Ama iki kişi mi vardı işte. Betül motor getir.
Bir kişi daha var burada.
Motor getirsene.
Sıkıyor.
Lan beni vuruyor. Dengesiz midir nedir? Kim nereden atıyor bana ya? Görünmeyin, adam içeride. Sağ tarafta. At at anam at. Öyle bana sekmiyor onlar. Biri evin içinde gençler. Nereden vurdu?
Benim arkamda.
Ta tahmini yer söyle.
Hı.
Senin arkana derken sen arabayı getirdin. Orada mı vurdu seni?
Evet. Şey, e, yani ben burayı nasıl tarif edeyim?
Hangarın kapısında mı?
Aynen, hangarın kapısının o tarafta.
Nerede bu herif ya?
Sonra evin içinden tekrar ateş edildi sanki.
Alan gıçımız da patlayacak. Arabamız yok değil mi? Fako bir söyle yerini ya. Al. Allah Allah ya. Bir herifin hakkından gelemedik ya. Ne oldu?
Şu dürbün.
Dürbün mürbün verme gülüm. Dürbünlük işimiz yok.
Şu bir dakika dur. yedi altmış iki mermi verecektim.
Gerek yok ya, saldıracağım. Erdem basıyoruz mu?
O adamlar buradan gitmiş bile. Adamlar gitmiş bile buradan. Nereden atıyor? Kaldırabiliyorsan kaldır Betül'ü.
Bak hemen iki yüz on yönünde ağacın arkasında bir seni vuracak, beni boş ver.
iki yüz on yönünde ağacın arkasında.
Bizim olduğumuz noktadan o noktada görünüyor.
Enerji ne durumda? Kımıldama, kımıldama, kımıldama. Kaç kişi kaldık?
Dört, üçü biz olduğumuza göre bir kişi kaldı.
Kişi kaldı bir kişi. Adam burada burada.
Arkamızda.
O da hemen önümdeki ağaçta. Kamuflaj giymiş. Helal be.
Hele şükür be. Vay.